Roblox oynayacağız. Benim Erhan'la. Erhan küçük, ben babayım.
Benim elimde.
Arkadaşlar hep kızlar toplanmış. Bu ne? Arkadaşlar şimdi ev çekeceğim ben. Evimi seçeyim. Bu video beş milyar gelirse bu zeminin bu zemin bu bu zeminin maç videosunu çekeceğiz.
He bu bu abone altı yüz like gelirse. Ne maçı baba? Biz de bunun ne maçı? Şu bir.
O, oğlum bu da bu da Fener'in maçı var.
Bırakımı, bırakımı çekeyim.
Tamam.
Hadi baba.
Tamam oğlum.
Baba haydi ben donuyorum donuyor tuzlu gibi tuz.
Tuğculu musun? Sen zaten tuğcusun. Hadi oğlum ev seçtim. Ha, oğlum e, doğru doğru. Oğlum ben doyayım mı?
Yataklarına koyayım ben evlendim.
Tamam yet. Oğlum dur öyle doyulmaz ya. Başka öyle doyulur.
Ya ır, baba sen babaanne gibi mi koymuşsun?
Baban ne diyor oğlum, mal mısın sen? Dur lan.
Hmm. Baba soba yak soba.
Ne?
Soba yak soba.
Tamam. Soba nerede? Tamam.
Burada. Baba arkadaş ben de arkadaş ol.
Tamam. Dur olmadım.
Arkadaş.
Oldu mu?
Olmadı.
Bir neydi? Oldu.
Hani bakayım. Dur. He. Evet tamam oluyor. Oluyor pardon. Ben çok da.
O, oğlum, oğlum biraz kitap olsana.
Yapma.
O, okullar var.
Ne? Baba öğretmen bana şey verdi.
Ne verdi?
Ee, ben şuraya buraya soruyu bilmiyorum. Ne diyor?
Oğlum diyor ki aşağıda sorularda bir cümleyi okuyalım. Belki de cümleleri hangisi doğruysa onlara bir çift işaret atalım.
Tamam baba sen buraya gel.
O, o, okuyla yapabilirsin. Tamam mı? Ya ben ben bu bu, bu uşak yıkacağım.
Ne diyor?
Oğluma bak be, onu da yıkayım da. Arkadaşlar bu video beş bin like gelirse bugün bugün maçlarında beraber Beşiktaş maçı, yani Fenerbahçe benim şimdi önce V S'yi alırız.
Ee, aşağıdakiler ne diyor baba? Ay cümleyi yapalım. Baba.
Tamam oğlum elimi tamam ne oldu?
Baba aşağıdaki cümleyi bilmiyorum ki cümleyi.
Oğlum bakayım.
Cümleyi nasıl yazacağız?
İyi. Aşağılarda cümleyi bulalım. Tamam ben sana öğreteyim de yukarıda.
Geliyor mu?
Buraya gel.
Tamam.
Burada ne diyor? Şuraya
O- oğlum oğlum şuraya otur da. Tamam şurada dur. Oğlum gelsene.
Geldi baba.
Hatta aşağıda yap.
Yok yok. Şurada yapayım. Hatta o ne diyor? Oku.
Oo, bakayım. Şuraya Ahmet Yiğit yaz.
Ahmet Yiğit.
Buraya. E, Yiğit.
Buraya.
E, Turan ya, Turan ya.
Turan.
Ha. İstanbul'da.
İstanbul'da.
Maraş'a
Maraş'a
gidebiliyorum.
gidebiliyorum.
Aferin. Ee, şimdi şimdi var ya.
Sayfa sayfaya geçeyim.
Ne?
Başka kitap getireyim.
Oğlum okuma kitabı bulsana. Oğlum. Oğlum.
Ama siyah kitap okuyacağım. Siyah. Siyah Türkçe Türkçe.
Siyah kitap mı? Tamam oku da ama okuyan niye yazarsın ya? Ya arkadaş arkadaşlar ben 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 de ben de şey yapayım ya.
Ne diyor? Sınıfta Muhammed yağdı.
Kahvaltı yapayım ben de. Kahvaltı yapayım da oğlum.
Baba ödevini ya baba ödevini yarın yapsam olur mu?
Efendim. E, oğlum yarın okullar var.
Okuldan gelince yapayım.
Okuldan gelince mi?
Hı hı.
Oğlum zaten öğlen yemeği o çantanı getirmiyorsun.
Ya baba. Neyse.
Oldu mu şimdi?
Oldu. Bakayım saat kaç. Ben burada matematik çalışacağım. Dobayı kabul oynayacağım.
Robert. Oğlum bu Roblox oynama. Arkadaşlar ben de biraz ben de biraz gezmeye gideyim ya. Ben ben iş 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 yerim çağırayım.
Ee, Dobayı kabul. Çok güzel.
Şimdi ben buraya iş yerine gideyim de. Oğlum inşallah oyun oynamazsa ben bu evden giderim valla. Arkadaşlar video beğendiniz mi? Beni beğenmediniz sizi öldürürüm.
Arkadaşlar ay ben Roblox yiyeyim ben okuldan diyorum.
Hadi gidiyorum ya arkadaşlar.
Oo, ben büyüyünce plaket olacağım. YouTube plaket olacağım. Neyse abonemi de yakışayım. Benim kaç abonem var?
Dur. Ben ben oğlum.
Hı.
Oğlum ben gidiyorum.
Tamam baba.
Ben ben işe gidiyorum.
Tamam.
Eve sahip çık.
Tamam.
Za bir, bir yerine durma.
doksan dokuz abone çok az kaldı.
Ben hatta gideyim. Eve gideyim. İş yerine hemen geleceğim.
Neyse artık Gumball izleyeyim. Gumball, Gumball.
Oğlum arayayım da oğlum ne yapıyor? Oğlum ne yapıyorsun? Ders çalışıyor mu?
Dur. Niye?
Yes.
Benim telefonum var benim.
Ders, ders, dersin bitti şey. E, yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz beşte bitiyor senin ödevin, tamam mı? yüz beş.
Dur, baba da aramadım. Niye? Ödeme. Alo.
Hı.
Baba ne oldu?
Oğlum ödevlerini yaptın mı?
Yapacağım baba şimdi.
Oğlum bak yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz beşte bitiyor, tamam mı?
Tamam baba. Sen masa, tablette masada konum atarsın.
Tamam.
Ne şeyi okuyacağım?
Şimdi hmm.
Kaç liraydı ya? Ölülülülülü.
Alo.
Baba kaçıncı sayfa?
Kaçıncı sayfam var? yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz beş.
Tamam. yüz beş. Heh. yüz beş aşağıdaki ne diyor? Ali nereye gitmiş?
Ş- şimdi ya ben de şurayı kazayım da.
Okula. Okula. Okula gitmiş.
Hadi kazayım.
Ela okula gitmiş. Nereye gitmiş? Okula. Of ya. Neyse.
Tamam çalışıyorum arkadaşlar.
Neyse Türkçe okuyayım. Ben okuma okuyayım. A, L, S, H, Ne diyor ya?
Arkadaşlar hala yapıyorum. Tamam yeter. Şimdi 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 şuraya şey yapacağım.
Ne? Ben İngilizce okuyacağım. İngilizce. Sabah harareye hazırlan. Sonra İngilizce okuyacağım.
Oğlum arıyorum, oğlum ne yapıyor? Oğlum ne yapıyor? İncece mi okuyorsun?
He baba İngilizce okuyor.
Oğlum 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 İsrail mi sen?
Yok baba İngilizce de okuyabilirim.
Oğlum İsrail oldun mu sen?
He?
İsrail.
Olmadı baba.
Oğlum ben hala şunlar kazacağım, ben hemen geleceğim eve.
Baba gelince benim baba benim doğum günüm.
Tamam. Allah Allah tamam diyoruz.
Bana hediyeler.
Ya he he tamam.
Neyse bilgisayarın aracı W Campus oynuyor. Çok sıkıldım.
Tamam şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Çok plan. Oğluma şey alacağım. Ne alsam lan acaba? Unuttum arkadaşlar. Aa buldum. Zaten onun zaten bir yeter istemi e, eşitmiş. Ben ona bir yeni bir bilgisayar alacağım. Arkadaşlar.
Aa, abi babamın bilgisayarına oturmuşum. Neyse. Ee, telefonuma bakayım.
Oğlum al, alma şimdi bakayım oğlum ne yapıyor.
Evde yatayım. Işıkları kapatayım. Oy tamam. Mim mim.
Tövbe estağfurullah. Öyle canımı mı yedi? Tövbe. Ha baba sen miydin?
Oğlum ne yapıyorsun?
Niye baba? Hediyemi aldın mı?
Hediyenin şimdi alacağım lan.
Baba sen yeni yatıyordun.
Oğlum da tamam.
Başına bisiklet attı. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu ne? Lan ne oldu? Ne oldu memur bey?
Arkadaşlar birbirine bakacağım. Bir polis şikayet ediyor babama. Polisler birbirine çok şaşırır. Arkadaşlar ben hapse giremeyeceğim.
Ne oldu polis bey? Ne oldu polis bey?
Yemek burada yorumlayayım.
Ne oldu polis bey?
Arkadaşlar birileri babamı araba çağırıyor. Araba koyuyor. Arkadaşlar
Arabamı çaldılar.
babama araba çağırıyor.
Lan ben senin şimdi orospu çocuğu gibi yapmam mıyım lan?
Ben babama sürpriz yapayım. Birbirine diyor. Benim araba hediye diyor.
Oğlum!
Buraya geliyorsun. Gözünü içerisinde yapmışsın. Tamam mı?
Tamam.
Baba yüzünü buraya geliyorsun.
Tamam.
Çabuk gidin.
Arkadaşlar videomuz sona erdi. Bir tatilde e, e, yap istiyoruz. O bay bay.